Hasenattan biri de müminler için bağışlanma talebinde bulunmak. Şöyle ki kim mümin erkekler ve mümine kadınlar için Allah'tan mağfiret dilerse Allahu Teala Azze ve Celle onun için her mümin ve müminenin sayısınca Adem Aleyhisselam'ın zamanından bugünümüze kadar hasene yani sevap yazar. Bu, bu zamana kadar yaşamış mümin erkeklerin ve mümine kadınların sayısınca sevap yazar. Ne kadar insan yaşamıştır. Saymaya kalksan sayamazsın. Sayısını Allah'tan başkası bilemez. <coughs> Her müminin ve her müminenin sayısınca ona sevap yazılır. Bunun hepsi Rabbi gfirli ve lil mu'minine vel mu'minat. Ey Rabbim, beni erkek mümine, erkek müminleri ve kadın mümineleri ahiret mağfiret buyur, bağışla diye dua ettiği anda ona yazılır. O halde bu zikri de dilimizden düşürmeyelim. Rabbi gfirli ve lil mu'minine vel mu'minat. Rabbi gfir lil mu'minine vel mu'minat. Böyle de söyleyebilirsin. O halde bunu da dilinden düşürme.